Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl ad değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi şimdi şu <clears throat> üç noktalı yere basıyorsunuz. Bakın şurada. Buna bastınız ya. Buradan şimdi bu tekerlemeye basıyorsunuz. Settings bir şey. Sonra buradan info diyorsunuz. Atıyorum ki info. Bu açılsın. Heh, bak göstereyim. Display name diyor. Burada da benim adım Zeliha Uraz gerçekte de. Burada bak bu display name'den şu şeye tıklarsanız adınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela atıyorum benim adım Zeliha Uraz. Şuraya yani Uraz Sevim yazdım. Atıyorum. Burada oyun oyunda benim adımı Uraz Sevim görüyorlar. Böyle basit bir ad. Mesela ben adımı, ama arkadaşlar bunu hep her gün değiştiremiyorsunuz. yedi günde bir değiştirebilirsiniz. Yani her gün değiştiremezsiniz. Benim şu an günüm doldu bence. Evet, benim günüm doldu. Şimdi ben adımı ne koysam, adımı bence iyi. Ya oyun kabul etmedi. Dur. Şöyle yapak o zaman. Polat ele alt Polat alt tire Elandar bir iki üç. Sonra euro koyayım. Olmadı. Artık adım Polat Elendar. Alendar. Saç, saç e, bakın. Yeah. Bakın arkadaşlar, adım Polat Alendar. Hadi bay bay.